Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün aslında çok da mutlu, keyifli bir video değil ama bizlerin okuyup ilginç bulduğumuz bir haber ile karşınızdayız.
Keyifli.
Biliyorsunuz ki Ukrayna-Rusya savaşı gündemden düşmüyor. Özellikle Avrupa'dan çok destek geliyor ve Avrupa'da da çok gündemde olan bir konu.
Bütün bu olayların başladığı nokta arkadaşlar o herkesin gördüğü ve internette paylaşılan tweet de aslında. Biz de tweet'i okuduktan sonra konunun iyice detaylarına inmeye ve bu işler nasıl dönüyor, neye göre planlandı ve şartları neler onları araştırmaya başladık ve en sonunda bütün verileri topladıktan sonra sizlere anlatmaya karar verdik.
Şunu söyleyelim, biz birçok kaynaktan bakıyoruz, elimizden geldiği kadar detaylı araştırmaya çalışıyoruz. Her sorunun cevabı da bizde yok. Sizler de yorumlar kısmında birbirinize yardım edip bildiğiniz bilgileri bizimle paylaşabilirsiniz. Biz her bilgiyi açığız, her şeyi biz biliyoruz diye bir şey yok. Ama şunu söyleyebiliriz ki biz İngilizce, Danca ve Türkçe olarak araştırmalar yapıyoruz ve bu ilginç haberi sizlerle paylaşmak istedik. Bu ilginç haberi gelin hep birlikte inceleyelim.
Tweet'i atan kişi arkadaşlar Ukrayna İçişleri Bakanı'nın birinci yardımcısı, aynı zamanda mesleği de avukat.
Zaten Kiev Independent bu tweet'i paylaşmış ve burada da söylüyor ki 9 Mart'ta böyle bir açıklama yapılmış. Foreign volunteers will be able to obtain Ukrainian citizenships if they want to. Yani isterlerse sonrasında yardım edildikten sonra Ukrayna vatandaşlığını alabilirsiniz.
Vatandaş.
Peki bu Ukrayna vatandaşlığını almanız için ne olmanız gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyor? Bu tweet'e bakarsak spesifik bir ülkeden alıyoruz almıyoruz diye bir şey yapılmamış. Burada dünyaya genel bir çağrı yapıldı. Zaten biz de bu yüzden böyle bir haberi sizlerle paylaşmak istedik. Şunu söyleyelim ki savaşa gönüllü olarak katılmanız gerekiyor. Yani bizi izleyenler bu arada sadece Türkiye'den de değil, bunu da belirtmek isteriz.
Evet.
Avrupa'dan da bizim analitiklerimizde gözüküyor. Yurt dışından da izleyenler çok fazla var. Yani bu haber sadece Türkleri bizce ilgilendirmiyor. Tüm dünyaya yapılmış bir çağrı bu.
Normalde arkadaşlar biliyorsunuz böyle haberler çok fazla fake olabiliyor, gerçeği yansıtmayabiliyor ama bir anda 20.000 kişi başka bir ülke için 20.000 kişi savaşmaya gidince insan aslında şaşırıyor. Çünkü 20.000 gerçekten de yüksek bir rakam.
Evet. 52 tane farklı ülkeden gelmiş. Bu da çok büyük bir destek. Bence zaten bu mesele tüm dünyayı ilgilendiriyor. Zaten konumsal olarak biz de Ukrayna'ya yakınız. Tabii ki Türkiye'yi de ilgilendiriyor, tüm dünyayı ilgilendiriyor.
Ukrayna'da bu kadar geri dönüşe şaşırdı. Çünkü arkadaşlar çok büyük bir risk var ve bu kadar yüksek bir geri dönüş beklenmiyordu. Yurt dışından birçok tweet'e yanıt verenler de 20.000 kişi çok fazla değil mi? Neden bu kadar çok başvuru var diye şaşırıyorlar. Biz de aynı derecede şaşırdık.
Evet.
Bu gönüllülerin Ukrayna vatandaşlığını kazanabildiğini gördük.
Şunu söyleyebiliriz ki çoğu destek Avrupa ülkelerinden geldi. Birinci desteklerden bir tanesi de Danimarka. En büyük destekçileri arasında Polonya var, Letonya var ve Danimarka var. Zaten şunu söyleyeyim, benim Polonyalı arkadaşım çok fazla inanılmaz destek sağladı bu savaşa. Ve Polonya vatandaşları da zaten bu konuda bayağı hassaslar, bunu da söyleyeyim. Danimarka'nın Başbakanı Mette Frederiksen de bir basın toplantısında bütün Danimarka'yı yardım çağrısına teşvik etti. Bu yüzden Danimarka'da da zaten biliyorsunuz küçük bir ülke, çok problem yok.
Bu tarz hassas konularda Danimarka bence benim perspektifimde Danimarkalı olarak çok fazla destek sağlanıyor.
Ben arkadaşlar Danimarka'dan bu kadar destek gelmesine şaşırmıştım. Çünkü Danimarkalıların savaş konularıyla veya böyle konularla alakalı çok fazla böyle haberini görmedik. Göremezsiniz de. Danimarka'ya gittiğinizde bunlar savaşamaz ya dersiniz.
Evet.
Öyle bir mod var ama böyle bir olay olunca direkt olarak Danimarkalıların buna katılması beni çok şaşırttı açıkçası. Demek ki onlar da savaşın olmasını istemiyorlar. Bir an önce bitmesi için oraya gidiyorlar. Çünkü burada Ukrayna birazcık da saldırıya uğrayan taraf olduğu için destek vermek amaçlı oraya gidiyorlar aslında bakarsanız.
Evet. En azından bizim gördüğümüz, duyduğumuz perspektifler bu şekilde. Peki şunu söyleyelim. Bu bedavaya yapılan bir şey mi ya da detayları ne? Biraz onu inceleyelim. İlanlar yayınlandı ve 1000 dolardan 2000 dolara kadar paralı askerlikler yapılacak. Yani oraya gittiğinizde sadece vatandaşlık almak değil ki zaten bu da isteğe bağlı. Yani herkes vatandaşlık almak zorunda değil. 1000 ila 2000 dolar arasında paralı askerlik bir şekilde ödeme yapılacak.
Hem arkadaşlar oraya Ukrayna'yı savunmaya gidiyorsunuz, hem para kazanıyorsunuz, hem vatandaşlığını alıyorsunuz. Böyle bakınca çok ama çok güzel gözüküyor. O yüzden bu kadar ilgi duymuş olabilir aslında bizim görüşümüzce.
Ama şunu da söyleyeyim, tabii ki bu tatsız bir olay. Oraya mutlu mutlu gitmiyorsunuz, yani gidilmiyor zaten, bu şekilde değil. Ama biz böyle bir şey görünce ne bileyim yani teşvik olarak çok iyi. Zaten böyle bir çağrı yapıyorsa teşvik bizce, ya benim perspektifimce olmalı. Çünkü teşvik olmazsa belki çok fazla insan katılmayabilir. Bu kadar belki de insanın katılmasının sebebi de böyle teşviklerin olması ve para verilmesi.
Bu paralı askerlikte neler yapılması gerekiyor diye bakacak olursak arkadaşlar, kırsal kesimlerde yaşayan Ukraynalı ailelerin tahliye edilmesinde yardımcı olacak kişiler aranıyor aslında. Onları koruyacak, onların güvenli bölgeye gitmesinde yardımcı olacak askerler aranıyor. Tabii ki de bu askerlik böyle hiç askerlik yapmamış kişiler tarafından kabul edilmiyor.
5 senelik bir askerlik tecrübesi isteniyor. En azından bu paralı askerlik konusuna gelince en az 5 senelik bir askeri tecrübe gerekiyor.
Sovyet ve NATO hafif silahlarında iyi bilgi sahibi olmanız, hedefleri vurabilmeniz gibi şartları aslında tek tek sıralıyorlar.
Evet. Bu bir iş ilanı. Yani buna başvuru olarak hani iş ilanlarına olarak girip bakabiliyorsunuz. Bu iş ilanlarına açık olanı. Şimdi bizim anladığımız kadarıyla, haberlerden harmanladığımız kadarıyla iki tane var. Bu paralı askerlik olanı, diğeri gönüllü askerlik olanı.
Başvuru yapanların arkadaşlar bazı dilleri bilmelerine dikkat ediyorlar. Bu diller arasında Rusça, Ukraynaca, Lehçe, Slovakça, Macarca, Rumence veya Moldova dillerini konuşan kişileri arıyorlar. Bize daha da ilginç gelen nokta ise arkadaşlar ödemeleri günlük yapıldığını söylüyorlar. Savaş sonrasında ise ikramiye ödeneceği söyleniyor. 1000 dolar, 2000 dolar günlük çok aşırı bir para tabii ki de.
Evet.
Ya bunu biz böyle gerçekçi bulamadık nedense.
Evet. Evet. Ama tabii ki riskleri çok yüksek bir şey. Yani bu riskleri tamamen hani üstünüze alacağınız bir şey. Yani orada ne olacağını kimse bilmiyor.
Ki ben şahsi görüşümü de ekleyeyim, 2022 yılında hala konuşarak çözülemeyip savaşın var olmasına hala inanamıyorum. Zaten bir sosyal bilimci olarak bu perspektiften bakınca yani bunların bana gerçek gelmiyor. Ama tabii ki savaş anı çok kötü bir şey. Yaşananlar çok kötü bir şey. Biz sosyal medyadan sürekli olarak takip ediyoruz.
Bir Danimarkalı olarak buna şaşırman çok normal hayatım ama çıkar ilişkileri oldukça savaş her zaman olacaktır diyelim ve konumuza dönelim.
Evet. Aynı zamanda vize hakkında da bir açıklama yapıldı. Ukrayna'ya ülkeye girmek isteyenler ve Rusya'ya karşı savaşmak isteyenler yabancı gönüllüler için vize şartlarını kaldırdı. Bu da yine çok önemli bir adım bence. Çünkü uzun bir süre kalmakta sıkıntı oluyor. Bu vize şartlarını da kaldırdıklarını da açıkladılar.
Diğer ülkelerden bu kadar bahsettikten sonra arkadaşlar ben de birazcık Türkiye'den başvurular hakkında konuşayım. Biz Instagram'a bir video çektik. 150 binden fazla izlendi. Herkes gitmek istiyorum dedi. Aynı zamanda Ankara'daki ve İstanbul'daki Ukrayna Büyükelçiliği de aranmış. Henüz Türkiye'den gitmenin mümkün olmadığını söylemişler. Ukrayna Türkiye'den kabul almıyormuş.
Şunu da üstüne basa basa söylemek istiyoruz. Sonra eksik bilgi verdik olmayalım. Şöyle bir şey var. Bu çağrı dünya geneline yapılmış bir çağrı ve spesifik olarak bu ülke gelebilir, bu ülke gelemez diye bir açıklama bizim araştırmalarımızda bulamadık. Eğer sizler bu konu hakkında bir şeyler biliyorsanız söylüyoruz, aşağı yazabilirsiniz. Biz kimseye yanlış bilgi vermiyoruz. Biz araştırmalarımızın hepsini kaynak olarak yüklüyoruz. Açıklamalar kısmında her zaman oradan bakabilirsiniz. Bir sürü link bırakıyoruz ve o linklerden okuyabilirsiniz. Eğer sizler bir şey biliyorsanız aşağıya tabii ki yazabilirsiniz Türkiye hakkında.
Şu anki durum aslında arkadaşlar Türkiye gelemez olarak değil, Türkiye'nin gelip gelemeyeceği belli olmadığı için gidememek anlamına geliyor.
Evet.
Yani hani bir şeyden reddedilmek yerine bir belirsizlik vardır ve belirsizlik çıkmaza girer ve kabul edilmezsiniz. Aynı öyle bir durum, şirketlere başvurdum geri cevap gelmedi gibi düşünebilirsiniz bunu.
Böyle bir savaş anında böyle bir teşvik yapılması bizim ilgincimize geldi ve bu yüzden de böyle bir şey paylaşmak istedik. Yani bizim kötü niyetli bir amacımız yok. Özellikle yorumlarda görüyoruz ve ne yazık ki okurken üzülüyoruz. Biz kimseye teşvik edici şuraya gidin, böyle yapın, böyle yapın demiyoruz. Biz sadece var olanları sizlerle seve seve okuduklarımızı paylaşmak istiyoruz. Kötü niyetimiz yok yani.
En azından bu konuda arkadaşlar Ukrayna'ya gidip vatandaşlık için savaşın diye bir şey bizden çıkmıyor. Çıkmaz da diğer ülkelerdeki teşvikleri açıklarken tabii ki de çekici geliyor ve biz de gitmenizde hiçbir sakınca görmüyoruz. Yani İskoçya köyüne gidene 50 bin sterlin veriyorlar videosundaki konu bizce çok çekici ve gitmenizde hiçbir sakınca yok.
Evet.
Ama Ukrayna hakkında aynı şeyleri söylememiz mümkün değil. Biz ikimiz de savaş konusunda çok karşı olan insanlarız. Yani tabii ki de herkes hakkını savunmalı ama savaşlar, insanların ölmesi, biz ki insanlık hakkında, çocuklar hakkında, Afrika'daki olaylar hakkında çok hassas olan kişileriz. Oralardaki hayatlar hakkında bir şeyler yapmak, elimizden gelenleri gerçekleştirmek istediğimiz için bu olaylar bize aslında birazcık uzak, korkutucu geliyor.
Evet. Hakikaten bu yorumları okuyunca videoların altına gelen ben üzülüyorum. Biz çünkü İlginç bulduğumuz şeyleri paylaştığımız bir platform. Birilerine faydalı olur, birilerine bir şey öğretir. İlla amaç gitmek değil bizce. Bizimle bu öyküyü paylaşıp bizi destekleyip izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Instagram hesabımız var. Oradan da sürekli paylaşım yapıyoruz. Dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz. Bizlere verdiğiniz bütün desteklerden dolayı hepinize tek tek teşekkür ederiz.
Bu kadar savaş konusundan bahsettikten sonra arkadaşlar bir iki güzel haber verelim ki video güzel kapansın. Buraya kadar izleyenler de buraya kadar izlemenin mutluluğunu yaşasınlar. Bizi bu zamana kadar takip edenlere söylemek istiyorum ki ameliyatın sonucu çok iyi çıktı. Dikişler alındı. Bu birinci iyi haberimiz. İkinci iyi haberimiz ise bir sonraki videoyu İtalya'ya gidenlere teşvik verildiğini hatırlatmak istiyoruz. 44 bin eurolara kadar prim almak isteyenler, İtalya'ya taşımak isteyenler varsa yorumlarda mutlaka belirtsin. Çok iyi araştırmalar yaparak size o bilgileri vermek için çok heyecanlıyız.
Üçüncü ve son haberi de ben patlatayım o zaman. İlerleyen zamanlarda çok büyük bir karar alıyoruz ve o karar da tabii ki kanalımızda etkiliyor. O yüzden stay tuned diyebiliriz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.